Evet. Tıraş öncesi krem. Tıraş kremi gibi bir şeyler yapmayı düşünüyorum. Köpürmesini istemiyorum ama kayganlık, sakala kayganlık olsun. Hani kayganlığı yeterli olmayan sabunlar için tıraş öncesi jel. Bakalım köpürecek mi, köpürmeyecek mi? Bunu da bir incelemeyi düşünüyorum. Mentol attım, okaliptüs attım. Mentol kokusu geliyor, bir hafif sabun kokusu da geliyor ama bu böyle cıvık olmalı. Tam sertleşmemeli. Bakalım soğuyunca nasıl olacak. Şu anda tam soğumadı. Hemen bir parmak kontrol edelim mi şöyle? Çok yağlı. Yani usturaya kaysın diyerekten yağlı bir formül yaptım. Bakalım nasıl olacak. Evet. Berberbey tıraş öncesi jel deniyor. Hemen bakalım. Böyle kaygan sakız gibi o tipte bir şey istemiştim. Yaptım. Şöyle bak. Kavanozumuza koyalım. Hop. Hop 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 hop. Toparlayamadım. Acaba ben bir elimle biraz denedim. Köpük olmadı. Kayganlık güzeldi. Bunu bir tıraşta deneyeceğim. Belki sadece bu şekilde köpüksüz tıraş olunabilir. Bakalım deneyeceğiz. Belki bir tıraş öncesi krem olabilir. Ya da sabunların zayıf yönleri var biliyorsunuz. Kayganlık yönleri. Bu kayması için. Deneyelim, görelim bakalım başarılı olabilecek miyim? Bu küçük bir numune.